Kalem suresinin kırk beşinci ayeti kerimesinde onlara mühlet veriyorum. Doğrusu benim fendim çok sağlamdır diyor. <laughs> Allah'ın oyunu elbet ki sağlamdır. Onlara mühlet veriyorum çünkü onların kendilerine nasıl bir insan olduklarını ispatlayacak bir ömür onlara ihsan ettim. Ben onlara bu ömrü verdiğim zaman bana isyan edeceklerini de biliyordum. Fakat bizim adaletimiz şaşmaz bir adalet. İnsanların yaptığıyla onları hesaba çekeceğim için onların yapmış oldukları kötülükler karşısında, inkarları karşısında biz onlara mühlet veriyoruz ki kendilerini iyice ispat etsinler. Yarın ebedi bir azaba mazhar kalacakları zaman bu insanlar haksızlığa uğratılmamış olsunlar. Evet, Allah-u Teala her insana bir ömür vermiştir. İnsanlar ömürleri içerisinde kendilerine nasıl bir insan olduğunu ispatlamadan Allah-u Teala bu insanların canlarını almaz. Bu bakımdan insanların Allah'ı inkar etmeleriyle veya Allah'a nankörlük yaparak şükretmemeleriyle veya Allah'a ortaklar koşmalarıyla Allah-u Teala bunların canlarını hemen almaz. Her insan kendi derecesini bulana kadar Allah-u Teala bunlara bir ömür mühleti vermiştir. Allah-u Teala'nın fendi sağlamdır. Çünkü Allah insanların neler yapacaklarını ve neler söyleyeceklerini bildiği için Allah'ın yapmış olduğu işlerin sonu sağlamdır. Onda bir eksiklik bulunmaz. Allah bu durumda eksik sıfatlardan da münezzeh olarak her nefsin yapmış olduğu hatalarla her bir nefis Allah'a sorgu ve sualde bulunamayacaktır. Bu bakımdan insanların Allah'ı inkar etmeleri, Allah'a ortaklar koşmaları Allah'a ne bir zarar getirir ne de acze düşürür.